Şimdi e, çerçevemizi boyadık, cam taktırdık. E, stencillarımızı böyle hazırladık, üzerine gireceğiz. Sonra eskitip ayna efektiyle bizi sıkacağız. Şimdi e, önce şu desenimizi giriyorum. Camımızı tabii önce güzelce temizledik. Şöyle yapmıştık değil mi? Alaçatı rengimiz. Önce stencillarımı giriyorum bu şekilde.
Ben yoğurt yapacağım. Evden artık
Stencillarımızı girdik. Şöyle göstereyim. Şimdi eskitmemizi yapacağız. Ziftle. Ziftimizi hazırlayalım. Patina zifti kullanıyorum. Ben ayna eskitme yaparken genelde patina zifti kullanıyorum. Çünkü bunun verdiği eskitme görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor. Boyayla da yapabilirsiniz, pas efektleri de yapabilirsiniz. Neyle isterseniz yapabilirsiniz ama ben ziftin görüntüsünü çok seviyorum. Birazcık koyuyorum. Birazcık da terebentin koyuyorum içerisine. Terebentini ne kadar fazla koyarsanız o kadar açık olur. Ben çok açık olsun istemiyorum. E, tiner koyabilirsiniz terebentin yoksa. E, keten yağı koyabilirsiniz. Bizim şimdi tinerimiz olmadığı için şu. Şimdi bunu aldım. Şöyle fırçam. İstediğim yerlere daha çok kenar, köşe kısımlarına. Şöyle önce fırçamla gelişi güzel. Peçetemi elime alıyorum. Şu şekilde dağıtıyorum.
Şimdi kolonya bildiğiniz, bu aralar herkesin çantasında olan. <laughs> Şöyle zift sürdüğüm yerlere sıkıyorum. Doğal kendi halinde açmalar yaratıyorum orada. Şimdi kendi açılmalara başladı. Bunlarla da bu şekilde yaparak hepsine devam ediyorum. Ben yoğun eskitmeyi çok sevdiğim için aynada da seviyorum yani yoğun eskitmeleri. O yüzden biraz yoğun giriyorum. Şimdi eskitmelerimizi yaptık, ziftimizi girdik, kolonyayla açmalarımızı da yaptık. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra ayna efektimi sıkabilirim artık. Şu an kaldıramıyorum akmalar yapabilir diye. E, zaten bitirdikten sonra kaldıracağım. Şimdi ayna efektimi çok iyi bir şekilde çalkalıyorum. Bir beş dakika çalkalayayım bunu iyice. Yine tabii Rich'in ayna efektini kullanıyorum. Evet, <laughs> kutu.
<laughs> Kutu biraz şey oldu.
Önce bir sıkmadan önce şöyle bir dışarıya bir bakın. Şimdi ayna efektimizi sıktık. Yarım saat içerisinde kurur. Ondan sonra arkadan boyama işlemimizi yapacağız.
Evet, gidip ben de yapacağım iki tane ondan.
Şimdi ayna efektimiz kurudu. Pomponla arkasını çikolata rengiyle pomponluyoruz. Şu şekilde. Boyamız şu. Bu şekilde komple boyuyoruz.
Ben tabii.